Selamun aleyküm tesbih sever dostlarım. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Şimdi burada gördüğünüz değerli bir koleksiyonu değerli bir dostumuzdan almış bulunmaktayız. Kendisi zamanında severek, isteyerek topladığı koleksiyonu bizlere satmak istedi. Bizler de bir fiyatta anlaştık. Sağ olsun bize yardımcı oldu. Biz de o koleksiyonu sahiplendik diyebilirim. Şimdi burada video çekip siz değerli dostlarıma göstermek istiyorum. Aralarından hoşunuza giden ya da farklı bir ürün olursa bunları açıklamadaki Instagram adresimden ya veya WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçip bu numaraları ya bu tesbihleri isteyebilirsiniz. Şimdi burada çeşit çeşit tesbihler var ve bunların birkaçını da kendime ayırmayı düşünüyorum. Hatta bir tanesini de epeydir kendim kullanıyorum. Epeydirden kastım 2-3 gündür kendim kullanıyorum. Tesbihler güzel. Tek tek sizlere tanıtacağım ama sizlerden ricam videoyu beğenerek bize destek olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Bir de yorum yaparsanız bizi ön plana çıkartırsanız sevinirim. Bir de hype diye bir şey gelmiş yorumların orada. Oradan bize destek olabilirsiniz. Ücretsizdir ama bizi öne çıkartır deyip videoma başlamak istiyorum. Şöyle bir maskotla başlamak istiyorum. Maskot ama harbi maskot. Tesbih ip püskülleriyle kombinlenmiş bir tane Efe maskot geçir bileğe kullan. Hareli hafiften renk almaya başlamış ve kullanılmış belli. Kullanımı çok keyifli olan çıtır çıtır bir tesbih. Şunun güzelliğe bakar mısın ya? Hemen bir ölçüsünü vereyim. 14 milime 13 milim ölçülerinde, 14 milime 13 milim ölçülerinde çubuk, eskitme, hafiften renk almış mükemmel bir hare yapısı olan maskot tesbih sizlerle. Kullanımı güzeldir. Koleksiyona uygun mu? Uygundur. Arabanız en azından bu fitesin yanına falan takıp, fitese takıp, bu sinyal kolunun yanlarına falan takıp rahat rahat kullanabilirsiniz. Tam böyle uzun yol tespihi gibi şak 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 mükemmel kullanımı olan bir tesbih. Bunları Trendyol sayfamıza, hepsi burada sayfamıza zaten yükleyeceğiz. Ama dileyen varsa da özelden hızlı bir şekilde alabilir. Şöyle bir imamesi oturtturmalı ve imamesi değişik bir imame yapılmış. İki yedek habbesiyle kombinlenmiş. Tekrardan maskot sanki bakalit gibi harbi çekimi, keyfi, kullanımı çok güzel olan bir maskotumuz daha var. Çıtır çıtır çekimi var. Harelerine baktığınız zaman anlayacaksınız zaten. Çok güzel bir hare yapısı var. Hemen bunun da bir ölçüsünü vereyim. 14 milime 11 milim ölçülerinde çıtır çıtır kullanımı olan üst düzey bir tesbih diyebilirim sizlere. Kullanımı çok güzel. Bir de tesbihler hakkında yorum yaparsanız, hani sizin kullandığınız tesbih nasıl bir tesbih? Maskot mu seviyorsunuz? Arpa mı? Kapsül mü? 33'lü mü? 99'lu mu? Bunlar için de yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Hemen şuradan şöyle özel bir püskül tasarımıyla yapılmış, harbi kullanımı çok keyifli olan, rengi de iştah açıcı farklı bir renk diyebilirim. Çekimi büyük, kelle boy, büyük boy bir tesbih. Hemen bunun da bir ölçüsünü vermek istiyorum. 13 milime 15 milim, 13 milime 15 milim ölçülerinde çıtır çıtır kullanımı olan güzel bir sıkma kehribar tespihimiz daha. Hemen şöyle Halit Uzunkaya dökümü, küre.
Halit Uzunkaya dökümlerinde bir ara datanmıştık. Çok fazla almıştık ve onları tek tek sizlere tanıtmıştık. Şöyle hare yapısından her şeyine kadar çok güzel olan küre harbi koleksiyonluk ve renk aldığında da çok güzel bir hale boyu yani geçecek bir üründür. 10 milime 10 milim ölçülerinde küre bir tesbih. Şöyle ayraçlarındaki renge dönecek renk aldığında hare yapısından her şeyine kadar çok güzel olan bir tesbih. Kullanımı rahatlatıyor. Benim hoşuma giden başarılı bir tesbih diyebilirim sizlere. Şöyle kalın bir ip püskülle, el örgüsü ip püskülle kombinlenmiş, sanki miskevi bağ tarzında olan, günlük kullanıma en ideal ölçülerde olduğuna inandığım ve kendimin için konuşayım, yani kendim için konuşayım. Benim günlük boyutta en rahat kullanabildiğim ölçülerde olan bir tesbih daha. Kullanımı çok güzel. Yani ben şunları veriyorum burada. Yani kendi koleksiyonumu koymayacağım tespihleri almadığım için sizlere önerim 11 milime 11 milim şu hare yapısına bak. Yani o yüzden iade garantili, aldığınız hoşunuza gitmedi anında iade edebilirsiniz. Şöyle bir ürünümüz daha var. 2 yedek habbeli kombinlenmiş püskül ile, püskülsüz gelmişlerdi. Bunları biz kombinledik püsküllerini. Şöyle yine çıtır çıtır çekim olan, hare yapısı çok güzel olan şöyle bir tespih daha. Yine günlük kullanıma uygun bir boyut ve havşa dilimli olduğu için çok güzel bir çekim olduğu inanıyorum. 12 milime 7 milim ölçülerinde şu çekimi, keyfi, her şeyi çok güzel, üst düzey bir tesbih. Hemen bunu da bırakıp şöyle yine günlük kullanıma ideal ama üst düzey olmayan bir kesmeden devam etmek istiyorum. Yine 2 yedek habbesiyle kombinlenmiş. Yine çekimi güzel ama benim için hani benim tam istediğim boyutta olmadığı için üst düzey diyemiyorum. Kendim için üst düzey olanları zaten sizlere sıralıyorum. 11 milime 6 milim ölçülerinde epeydir tesbih işinde olduğum için zaten bana güvenen dostlarım da hiçbir türlü zararlı çıkmıyor. Bazen kendi sattığım koleksiyonu mesela toplu bir şekilde verdiğim ya da parça parça verdiğim koleksiyonu da zamanla geri almışlığım oluyor. Ama bildiğiniz üzere artık biz hani sigortamızı, kiramızı ve bir miktarda cep harçlığımızı çıkartır çıkarmaz kalan bütün paraları tespihe yatırdığımız için üzerimizde para olmuyor. Tesbih koleksiyonu satmak isteyen değerli dostlarım bize de taksit imkanı sunarsa, tabii ki 5-6 ay ya da 7-8 ay demiyorum, bize de bir taksit imkanı sunarsa çok ama çok mutlu oluruz. En azından hem onların işi görülmüş olur hem bizim işimiz görülmüş olur. Fiyatları da çok öldürmeden yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şöyle 41 habbeli tekrardan Uzunkaya tespihi diyebilirim. 41 habbeli ama sanki 33 habbe gibi duruyor. Güzel bir tesbih kullanımı, çıtır çıtır, mükemmel bir hare yapısı olan Uzunkaya tesbihlerimizden bir tanesi daha siz değerli tesbih koleksiyoneri dostlarımızla şöyle 9 milime 11,5 milim ölçülerinde, 9 milime 11,5 milim ölçülerinde Çıtır çıtır çekimi olan güzel bir tespih daha sizlerle koleksiyonunuza yakışacak ürünleri sunuyoruz burada. Harbi hele ki bu koleksiyon büyük koleksiyon aldım diye bir başlık atacağım. Bazıları diyecek ki ya yak, miskevi yak, kırıtarına yak. Öyle bir şey yok. Ben sadece kendim hoşuma giden, kullanmayı sevdiğim ürünleri söylüyorum. Çünkü koleksiyon benim gözümde değer verdiğin, sevdiğin şeyleri bir araya toplamaktır diye açıklamasını yapıyorum. Sevdiğiniz şeyin de fiyatı, parası hiç önemli değil. Bildiğiniz zeytin çekirdeği olsa da koleksiyon olur benim gözümde. Normal bu tarz tespihler olsa da, Osmanlı tespihler olsa da koleksiyon olur. İnsanın, kişinin bütçesine bağlı bir şeydir. Tekrardan şöyle uzun kayanan tespihiyle devam etmek istiyorum. Yine tekrar benim için üst düzey ideal boyut olan, kullanımı çok güzel. Şuna bak ya. Ve bunlar dükkanda mesela kaldığı zaman bir iki tane ayırmıştım. Zamanında müthiş bir renk aldı. Hare yapısından tutun her şeyine kadar çok özel bir tesbih. 13 milime 9 milim ölçülerinde kullanımına doyamayacağınız kadar güzel bir tesbih diyebilirim sizlere. Şunun çekimine bak ya. Harbi insanı kendine aşık ediyor diyebilirim. Koleksiyona gider mi? Fazlasıyla gider. Zaten bunları Trendyol'a ya da bir şeye koyduğumuzda hepsi burada hızlı bir şekilde gideceğine inanıyorum. Şöyle bir sedef var. Sedef doğal taş. Şöyle bu da gelmiş. Bunlara ip dayanmıyor işte. Çok güzel tespihler de ip dayanmıyor. Şöyle bir doğal taşımız daha var. Hangi taş olduğunu bilmiyorum. Tespihler doğal taş aslında benim en çok sevdiğim tarzlardan, böyle ağır ama ip dayanmadığı için daha kullanmak nasip olmadı diyebilirim sizlere. Şöyle tekrardan yeni bir ürünle devam etmek istiyorum. İmamesinden şöyle sistemini, 2-7 kabbesine, harelerine ve kullanımına kadar. Şuna bak ya. Uf. Harbi çok güzel ya. Kullanımı çok güzel. Bazen unutuyorum, dalıyorum videoda olduğumu falan. Kullandıkça kullanasım geliyor. 12 milime, 11 milim ölçülerinde. Ben ne yapayım ben? Hepsi benim elimde. Hangisini kullanacağımı şaşırdım. Şunun güzelliğine bak ya. Harbi. Ben olsam ekran fotoğrafı atıp hemen bunu satın alırdım. İşte şunun güzelliğine bak ya. Şöyle bir kere daha göstereyim size. Hemen diğer tespihime geçeyim. Çok güzel ya. Evlat bunlar ya. Bunlara kıyılmaz. Şöyle tekrardan sistemli hitamesi olan, yedek habbesi olan çubuk malzeme. Bunun da çekimi aynı şekilde büyük boy. Bunun güzelliğine bak ya. Hemen bunun da bir ölçüsünü vereyim. Şöyle göstereyim önce bir. Şu güzelliğe bak ya. 11 milime 13 milim ölçülerinde, 11 milime 13 milim ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan güzel bir tesbih. 11'e 13 milim ölçülerinde harbi kullanımı tekrardan keyifli olan, biraz daha büyük boy, koleksiyonu ve günlük kullanıma da ideal olan güzel bir tespih daha diyebilirim. Ve imameler gerçekten özel yapılmış tespihler. Yani şu imameye bak. Bak imameye bak. Tekerlek kesim, basık tekerlek kesim. Tekerlek kesimi de sevenleri farklı ya. Bir ara dükkana bir geldi anasını satayım. Bütün tekerlek kesimleri toplamışlardı. Bir arada Trendyol'da öyle bir dadanma olmuştu. Bütün tekerlek kesimler hızlı bir şekilde satılmıştı. Yine şöyle güzel bir tespihle karşınızdayız. Mükemmel bir hare yapısı var. Tekli çekime bir tık daha uygun olan 10 milime, 10 milime, 15 milim ölçülerinde hem büyük boy hem tekerlek kesim. Şu tarz iki yedek habbesiyle kombinlenmiş güzel bir sıkma kehribar. Daha hare yapısı falan çok güzel. Şu tarz tespihleri bu ara çok görmeye başladım. Görür oldum diyeyim şöyle. Şunun kullanımı şöyle iki yedek habbesi ve sistemi, kullanımı, havşası, çekimi her şeyi çok güzel olan değişik tarzda farklı bir tesbih daha sizlerle hemen bunun da bir ölçüsünü verip devam etmek istiyorum. Şöyle 12 milime 11,5 milim, 11,5'a 12 milim ölçülerinde günlük kullanıma ideal güzel bir tespih daha. Koleksiyonluk hafiften renk almaya başlamış. Daha da güzel renk alacağına inanıyorum. Şöyle bir minnak bir şey daha var. Böyle Black Boy diye diğerlerinin yanında öyle duruyor. Ama rengi çok hoş ve küçük olduğu için de kullanması direkt rahat bir şekilde saklanabilecek olan bir tesbih. Ama kullanımı da çok keyifli. Kat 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 ipe dizilmiş. Artık kaç kat dizilmiş onu saymak daha nasip olmadı. Şöyle bir sistem örgü yapılmış ve şu örgülü tespihleri de seviyorum. Ekstradan gümüş maliyet parası çıkarılmıyor. 9 milime 9 milim, 9 milime 9 milim ölçülerinde güzel bir sıkma kehribar tespihimiz daha harbi çekimi çok güzel, şöyle özel bir imameyle tasarlanmış güzel bir tesbih. Şöyle bir sistemli atölye işçilikli Kemal Kuş Atölyesi'nin bir tesbihi daha var. Demek ki bunu da almış zamanında az bir şey de kullanıp bize göndermiş. Bunun da kesiminden kaynaklı çekimi çok güzel ama üst düzey mi? Yani yeni başlayacaklar için üst düzey, eski başlayanlar için de normal sıradan atölye işçilikli bir tesbih. 10,5 milime 8 milim ölçülerinde güzel bir atölye işi ateş kehribar daha. Hemen şöyle bir sürmeli dediğimiz bir, yani sürmeli dediğimizde şu iki tarafı sürmelenmiş, ortası açık olan tespihleri genellikle piyasada sürmeli deniliyor. Şöyle iki tane de yedek habbesiyle kombinlenmiş püskülüyle güzel bir sıkma kehribar daha deyip hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. 12,5'a 9 milim ölçülerinde güzel bir tesbih. Şöyle bir necef var. Tekrar ip püskülle kombinlenmiş. Zamanında bunlardan çok güzel satmıştık. İnşallah devamı da gelir deyip şöyle sizlere göstermek istediğim bir ürün daha. Necef. Harbi Necef. İran bağı gibi duruyor ama güzel. 9 milime 12 milim ölçülerinde, 9 milime 12 milim ölçülerinde ipini biraz daha değiştirip kat ve kat yapıp şuna ağır bir gümüş püskül ya da ip püskülü yaptığımızda çok güzel duracak olan bir tesbih, elinize yakışacak olan bir tesbih. Evet, kaç gündür kullandığım tespihe sıra geldi. Sesi çok dok. Bunu tekrardan kendim kullanmaya devam edeceğim. Şöyle bunun örgüsü yapılmış, ip örgüsü yapılmış. Çok ağır değil, çok hafif değil ama sanki böyle bakalit çekiyormuşum gibi hissettiğim bir tesbih. Bunu kendim kullanırım. Buna sadece özelden müşteri çıkarsa satarım. Yoksa kendim kullanmaya devam ederim. Çünkü kesiminden tutun her şeyine kadar benim aralarında en çok hoşuma giden tesbih oldu diyebilirim. 11 milime 9 milim ölçülerinde, 11 milime 9 milim ölçülerinde çıtır çıtır güzel bir tesbih, sanki bakelit kullanıyormuşum gibi hissettiriyor. Hemen bunu da kaldırıp şöyle şuna bak ya. Bir büyük daha. Şu sese bak. Şöyle bir horoz imame yapılmış. Of. Harbi söylüyorum, çok keyifli olan bir tesbih daha. Hemen şunu da bir ölçüsünü verelim. 11 milime 13 milim ölçülerinde, 11 milime 13 milim ölçülerinde güzel bir yedek habbesiyle kombinlenmiş özel bir imameli yapılmış bir tesbih diyebilirim. Şöyle tekrardan bir miskevi bağ tarzında bir tesbihimiz var. Yine kullanımı çok güzel. Yine burada horoz imame çalışılmış. Şöyle horoz imamenin oturtturma imamesi çok güzel oluyor. Şunun güzelliğine bak ya. Sese bak, sesi o kadar dok çıkıyor ki. Hani bir de yaka mikrofonu var. Ses öyle geliyor, öyle düşünün. 12 milime 11 milim ölçülerinde güzel bir koleksiyon. Look ürün diyebilirim sizlere. Şöyle iki yedek habbesiyle kombinlenmiş, sistem yapılmış, örülmüş güzel bir tesbih. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle uzun kaya olan tekrardan bir ürün ama bunun ip örgüsünü beğenmediğim için iki yedek habbesiyle güzel bir püskül yaptım. Hemen bunun da bir ölçüsünü vereyim. 9 milime 9 milim ölçülerinde mükemmel bir hare yapısı olan güzel bir sıkma kehribar. Şöyle bir sistemli katalin tarzı bir sıkma kehribar geldi. Rengi çok hoşuma gitti. Biraz şeffaf, biraz hareli ama güzel de bir tesbih diyebilirim sizlere. Şöyle bırakalım. Harbi güzel. Hemen bunun da bir 12 milime 9 milim, 12 milime 9 milim ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan güzel bir koleksiyonluk tesbih ama örgüsünden tutun her şeyine kadar hoşuma gitti. Şurada oturtturma imameli son parçamız. Oturtturma imameli mükemmel bir hareli, hafiften kesme tarzı yapılmış güzel bir kapsül. Şu çekimin lezzeti, her şeye çok dok. Kaçıranın pişman olacağı bir koleksiyon diyebilirim sizlere. Elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalıştım. 11 milim 11 milim ölçülerinde inşallah bir hata yapmamışızdır. Aralarında hoşunuza giden bir ürün olursa Instagram adresimden benimle iletişime geçerseniz ben de siz değerli tespih sever dostlarıma yardımcı olmaktan şeref duyarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle.